Ay çok yoruldum.
Stres böyle atılır.
Duş falan var mı bari burada?
Spor salonu yani, bir zahmet duş olsun.
İyi.
Ama benim daha iyi bir fikrim var. Gel benimle.
Hep gel benle deyip bir yerlere götürüyorsun. Öncesinde Öykücüm şuraya gidelim mi desen, ben de evet ya da hayır desem, seçenek hakkım olsa falan daha normal olur sanki.
Of, ne çene ne çene. Kalk hadi. <laughs> Gel.
Ayaz, e, niye getirdin beni havuza?
Öyle bakmaya geldik. Ne yapılır Allah aşkına havuzda ya?
Bilmiyorum. Oha Ayaz, oha! Aa, ne yapıyorsun bedeli?
Öyle durup da havuza bakacağımızı mı sandın? Gel hadi sen de.
Aa, hayatta gelmem, canımı almayayım ben.
Bence büyük konuşma.
Ee, yok yok ya, aa, gelmem ben. Aa.
Yüzme bilmiyor musun yoksa? Gerçi senin havuza düştüğün günleri biliyorum ben.
O zaman ayaklarım yere basıyordu bir kere. Ayrıca beni gaza getirmeye falan çalışma, hayatta gelmem.
İyi, sen bilirsin. Ama bak ben stres atıyorum, çok rahatlıyorum. Korkak ya, ödlek resmen.
Ayaz! Ayaz! Ya Ayaz, çıksana dışarı! Ayaz! Ayaz! Ya Ayaz çıkar mısın?
Öykü! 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 İyi misin?
Kimmiş korkak? Ayaz sakın bir daha böyle bırakma beni, tamam mı? Sakın. Çok korktum. Sarıl bana.
Sen böyle yanımda dur. Gözlerime bak yeter bana.
Kalbimi duyuyor musun? Hissediyor musun?
Çok hızlı.
Senin için.
Sen duyuyor musun?
Çok hızlı.
Her atışı senin için.
İki kalp. Ressamın dediği gibi.
İki kalp.
Farklı bedenlerde ama bir atıyor.
Ben senim.
Ben senin.
Sonsuza kadar.
Sonsuza dek. Hala korkuyor musun?
Hayır.
Hadi yüzelim biraz.
Hadi.
Gel, gel.